Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Vams, Almanya Bundesliga'da Werder Bremen ile Bayern Münih karşı karşıya geliyor. 35 puanla 12. sırada yer alan Bremen son maçında Schalke'ye 2-1 kaybetmişti. İlk dönem Bayern Münih'e 6-1 kaybeden Bremen düşme potasının 7 puan üzerinde yer alıyor. Bayern Münih ise geçen hafta Hertha Berlin'i 2-0 yenerek tekrar liderlik koltuğunu almıştı. Kalan 4 maçını kazanıp şampiyon olmak isteyen Bayern Münih en yakın rakibi Dortmund'un 1 puan üzerinde. Son haftalara girilirken Bayern Münih'in hata yapacağını düşünmüyorum, deplasmanda kazanmayı bilirler. MS 21.17 19 30 Vams.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.